Efendim son konumuz yumurta demiştik. Reklamdan önce 15 dakikamız var ve yeni bir de konuğumuz yine Şef Eyüp Kemal Sevinç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seda Hanım.
Biz bu programda itibar diye konuştuk. Sıkça da atıfta bulunduk. Sonra da dedik ki işte tavuğa da yumurtaya da aslında itibarı iade edildi. Çünkü bir dönem yumurta da pek kötü bir karakter olarak önümüze çıktı, öyle sunuldu.
Evet.
Tavuk deseniz işte o yumurta tavuk hikayesinde kimdir, hangisi önceliklidir derken o da işte tavuk, yumurtanın tavuktan çıktığını öğrenmişiz. Şöyle bir açıklama var, okuyayım size bakalım ne diyeceksiniz. Tavuğun yumurtalıklarında üretilen bir protein var ve bu protein sayesinde yumurta kabuğu oluşabiliyor. Bu nedenle de yumurta ancak tavuğun içinde oluşursa var olabiliyor. İkna etti mi, kulağınıza nasıl geldi?
Vallahi güzel bir bilimsel açıklama olmuş. İkna oldum.
<laughs> İkna oldum, tamam diyorsunuz. Peki birçok yemeğin içinde şimdi yumurta, bunu biliyoruz.
Evet.
Bazı tutkal görevi gördüğü yemekler var, işte köfte gibi, kek gibi vesaire.
Tabii.
Bir böyle başlı başına yemek hali var. Yani omlet ve çeşitlerinin haricinde işte böyle çılbır gibi, işte Türklere özgü kıymalı yumurta falan gibi.
Hı hı.
Bayağı bir yumurta varmış düşününce.
Tabii.
Mutfağımızda nasıl bu kadar önceliği var yumurtanın ve neden? Sadece bizde mi?
Ya aslında yumurtanın genel olarak baktığımızda ilk akla gelen kahvaltıda çok tüketildiği ama aslına baktığımızda başlangıçtan böyle tatlıya kadar giden bir serüveni var yumurtanın. Biraz da çok da önemli bir yeri de var aslında mutfağımıza baktığımızda, Türk mutfağına baktığımızda. Özellikle sarayda aşçıların mutfağa seçilmesi esnasında yaptırılan çok özel bir yemek var. Soğanlı yumurta.
Aa, Osmanlı'dan söz ediyorsunuz saray dediğiniz için öyle düşünüyorum.
Tabii. Evet, evet, evet.
Hı hı.
Sultan Abdülhamit Han'ın da en çok sevdiği yemeklerden bir tanesi bu.
Soğanlı yumurta. Biliyor musunuz içinde başka ne varmış?
Soğanlı yumurta.
Sadece soğan ve yumurta mı?
Ya şöyle söyleyeyim, soğanlar çok düşük ısıda karamelize edilerek pişiriliyor uzun bir süre. Yani mum ışığında denecek kadar düşük bir ısıda yaklaşık bir 3-4 saat boyunca yavaş yavaş önce suyu bırakıyor, daha sonra onu çektirerek yavaş yavaş pişiriliyor.
Hmm.
En son içerisine tarçın, karabiber ve tuz eklendikten sonra yumurtalar kırılıyor ve bu şekilde güzelce hazırlanan özel bir yemek. Burada yemeğin içeriği önemli ama daha çok pişirme tekniği ön plana çıkıyor. Yani yavaş yavaş soğanlar çektirilerek o tatlılığı da ortaya çıkartılarak yapılan özel bir yemek. Ama baktığımızda yumurtanın mutfağımızdaki yerine baktığımızda işte çok tartışmalı bir yemeğimiz var değil mi? Soğanlı mı soğansız mı yapılan nedir?
Menemen.
Menemen tabii ki.
Yani soğanlı mı soğansız mı diye tartışıyoruz da yumurtasız olabileceğine ihtimal vermiyoruz tabii ki yani.
Olmaz. Mümkün değil. Hatta değişik var.
Mümkün değil.
Çakallı menemen var. Samsun'un Çakallı ilçesinde yapılan özel bir menemen.
Evet.
Sadece sarısı kullanılarak yapılan, evet, sadece sarısı kullanılarak yapılan özel bir menemen.
Yumurtanın sadece sarısı. Sadece beyazını da protein ağırlıklı beslenmek isteyenler kullanıyor.
Evet, son zamanlarda da çok yaygın bir şekilde yapılıyor.
Evet. Sıkıntı var mı sizce bunda?
Yumurta akıyla yapılmış omlet, yumurta akıyla yapılmış diğer yumurta çeşitleri, yemekleri.
Evet.
Yo, bence bir sıkıntı yok. Yani insanların tercihine kalmış ama biraz da tabii burada biraz önce hemen yayın öncesi konuşuyorduk ya, alerji durumu olanlar olabiliyor. İşte orada yumurta sarısını ayırıp sadece akını tüketenlerin bazen bunu alerjilerinden, yani intoleranslarından dolayı tercih ettiklerini düşünüyorum ben. Ama tabii ki yumurta, sizin de biraz önce söylediğiniz çeşitleri sayacak olursak,
Hı hı. Onlara birazdan gelelim de ben Melis'in ilişkisini <laughs> yumurtayla soracağım bu noktada. Sever misin veya adaya yapar mısın?
Severim ya. Çok severim.
Nasıl sever o?
Her şeyini de severim yumurtanın her halini. Bir tek şey poşeden çok hoşlanmam. Benimle ilgili tamamen damak
evet, çılbır
Evet.
zevkimle ilgili.
çok yaygın bir şekilde yapılan yemeğimiz.
Ama şey çok çok severim. Ben şey de severim. Bir tek kahvaltıda değil yani akşam yemeğinde de hadi kıralım yumurta yiyelim de var.
Hı hı.
O da çok tercih etmez. Zorunda kaldığı için yiyor.
Aslında size şöyle bir şey söyleyeyim. Yumurta hayat kurtaran yemekleri ortaya çıkartan bir ürünümüz.
Nasıl?
Yani çok acıktınız, eve geldiniz, hızlı bir şekilde ne yapayım? Soğanı patatesi kavurdunuz, yumurtayı kırdınız, alın size güzel bir ana yemek. Ispanağı kavurdunuz, sarımsak yine soğanla beraber içerisine yumurtayı kırdınız, bir fırına sokup çıkarttınız, alın size ana yemek.
Ay ağzım.
Evet.
Yani başlangıç tarafına geldiğimizde, hani böyle biraz daha hafif yapayım dediğinizde biliyorsunuz atıksız mutfak ve sürdürülebilir tarifleri çok önemli. Son zamanlarda yapmış olduğumuz önemli çalışmalardan bir tanesi.
Evet. Nereye getireceksiniz? Merak ettim konuyu. Evet.
Bayatlamış ekmekleriniz var. Ne yapacaksınız? Güzel bir ekmek köftesi yapabilirsiniz yumurtayı kullanarak. Hani dedik ki birleştirici özelliği var diye. Yine daha basit bir şey söyleyeyim.
O dediğinizi yumurtayı ufalayarak yapacağız değil mi?
Ekmek bandırması deniriz. Tabii evet, ekmekleri, bayatlamış ekmekleri çok üzerine biraz ılık su gezdirerek elinizle yoğuruyorsunuz.
Hamur haline getiriyoruz.
Bir tane yumurta kırıyorsunuz. Yine karıştırıyorsunuz. Elinizde top yapıp bastırıyorsunuz. Ekmek köftesi yapıyorsunuz.
Yani dilim halinde de yumurtalı ekmek olarak tüketiyoruz biz onu.
Tabii içerisine <laughs> tabii aynı ama bunun içerisine farklı şeyler de ekleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Mesela ekmek köftesi yaparken içerisine sebze çeşitlerinden de ekleyip zenginleştirebilirsiniz içeriğini.
Evet, olabilir.
Bu sizin biraz da yaratıcılığınıza kalmış. Ne bileyim, biraz tarhana eklersiniz, tarhanalı ekmek köftesi yaparsınız.
Evet. Çorbaların terbiyesinde mutlaka var mesela.
Kesinlikle. Ya işte kelle paça yaptınız, hemen yumurta, yoğurt ve biraz da sirkeyi karıştırıp güzel bir meyhane yapabilirsiniz kelle paça çorbasının içerisine. Yine Pratik yapılabileceklerde hani sizin de söylediğiniz gibi ekmek bandırması.
Evet.
Bunu hem kahvaltıda hem öğlen hem akşam yaptınız ekmek bandırmasını. Üzerine birkaç parça dilim peynir koyun. Bir iki sos dökün. Alın size güzel bir aparatif. Direkt bu şekilde elinizle yiyebilirsiniz.
Kelle paça dünyanın en kötü yemekleri sırasında 47. sırada mı seçilmiş dedi yönetmenimiz acaba kulağıma, yanlış mı duydum?
Ne zaman yapmışlar, ne ara yapmışlar.
Bilmiyorum. Öyle mi dedin Özcan?
Bence en birinci yemek olarak kalır.
Eğer öyleyse katılmıyorum. Bence çok güzel bir çorba.
Ben de katılmıyorum.
Nasıl kötü olabilir?
Kesinlikle.
Orasını bilemiyorum. Peki yumurtaya <laughs> dönelim biz. Oraya bir, çünkü şaşırdım nasıl olabilir böyle bir şey diye. Omlet çeşitleri sabah kahvaltıda ve dediğiniz bütün bu çeşitler aslında mesela hamur işi yapıyoruz. Hamuru mayalarken yeni hamur oluştururken yine yumurta var. Hiçbir şeyinde kullanmadık.
Tabii.
Üstüne yumurtanın sarısını sürüyoruz. Öyle tepsiye veriyoruz. Bir şekilde yine hepsinin içinde yumurta var.
Tabii hamur işlerinde özellikle.
Sadece belki bazen fazla kullanılıyor diye düşünüyorum. Bir ürünü tüketirken o kokusunu almak istemiyorum mesela bir kekte.
Hmm.
Diyorum buna fazla yumurta koymuşlar. Çünkü çok güzel ama kokmasa iyi.
Ama kokması ne kadar koyulduğuyla mı alakalı, ne kadar yani iyi pişirilmesiyle alakalı bir şey mi?
Kar-
Kokunun bize geçmesi.
Hazırlama tekniğinden
Değil mi? Onunla alakalı koku
Öyle mi?
kullanım miktarına kadar bu değişebilir.
sanki.
Orada tabii bunun önüne geçmek için vanilya ekleyebilirsiniz. O kokuyu yani çok kokmaz aslında yumurta. Hamur işlerinin içerisine girdiğinde, özellikle tatlıların içerisinde şekerle birleştiğinde o şeyini kaybeder zaten. O koku özelliğini kaybeder. Yumurtayı daha çok biz birleştirici ve kabarma özelliğinden dolayı bu şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Özellikle hamur işlerinde ve tatlılarda. Ama orada da dediğim gibi miktarını azaltıp karbonat veya kabartma tozu veyahut farklı bir lezzet, mesela işte kahve ekleyebilirsiniz bu yapacağınız kekin içerisine.
Biraz daha baskın bir şeyle diyorsunuz.
Hı hı.
Evet, onu örtmeniz mümkün yani.
Evet ama tabii bu konuda takıntı derecesinde olanlar var. Yani hem yumurta yemekten vazgeçmeyip hem de kokusuyla çok uğraşanlar
Evet.
Mücadele edenler.
var.
Bu arada tozu da var.
Evet.
Yumurtanın toz hali de var.
Hani her çay bardağının değişmesi yumurtalı bir kahvaltıdan sonra örneğin bütün
Hı hı.
E tabii.
çay takımlarının bulaşık makinesine asla konmaması.
Bulaşık makinesine asla o kokunun aynen bulaşmaması gerek.
Mesela sıcak suyla asla yıkanmaması değil mi?
Yani tabii.
Soğuk suya temas etmesi gerekiyor ki o tabağın çatalın ilk önce
Evet.
Evet, bu çok önemli püf noktası.
o kokudan.
Bence herkes bunu not etsin.
Aa ne kadar güzel, hem de ben verdim.
<laughs> Yumurtalı bir şeyleri pişirdiniz veya yediniz, işte kavurmalı yumurta yaptınız, tabağa koydunuz,
<laughs> Evet.
Hı hı.
yediniz. Sirkeli suyla çok basit bir şekilde onu hemen kaldırabilirsiniz ortadan.
Ama sirke dediğiniz de kokabilen, onu da ona da hassas.
Ama o işte o uçuyor ya.
Hı.
Evet.
Sirkeli su biz restoran yani yiyecek içecek endüstrisinde
Sirke de zor.
Hı hı.
onu çok kullanırız. Hem dezenfekte etme anlamında hem de onu mesela takımları biz çatal bıçak takımlarını sirkeli suda bekletip yıkayıp ondan sonra kurularız.
Hı hı.
Zaten beklediği anda o uçup gider.
Uçup gidiyor. Şimdi burada da yumurtalarımız var. Öyle arkadaşlarım
Taze yumurta.
Evet, biraz önce gördüğüm koleksiyon çok güzel olmuş Seda Hanım.
getirmişler. Her türden de yumurta var. <laughs> Fena değil evet gerçekten. Kaz yumurtası, ördek yumurtası, hindi yumurtası ve bıldırcın yumurtası dikkatimi çekenler. Bu bıldırcın yumurtası yemeklerde kullanılır mı? Hiç duymadım ama.
Evet, zaman zaman kullanıyoruz.
Çocuklara veriyor genellikle aileler.
Çok vermeyin diyorlar, doğru mu?
Ya da vermemek mi gerekiyor biliyor musun?
Ya tabii ki buradaki oran çok önemli. Çünkü mineral bakımından çok daha zengin normal bir yumurtaya, tavuk yumurtasına göre.
Evet.
Oradaki adet önemli. Yani 3 adetle 5 adet arasında sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama normal bir yumurtaya göre mineral bakımından daha zengin olduğunu söyleyebiliriz.
Diğer yumurtalarla ilgili özellikle vurgulayabileceğiniz bir şey var mı aralarında? Ördek, kaz yumurtası, bunu bunda kullanın, bunu bunda kullanmayın.
Ya şöyle ördek yumurta <laughs> koleksiyon mükemmel. Bu arada tabii ki tavuk yumurtasının kullanıldığı her yerde hem ördek hem de kaz yumurtasını kullanmak mümkün.
Mümkün.
Onu baştan söyleyelim. Hani bazen böyle yanlış bilinen doğrular var. İşte ördek yumurtası her yerde kullanılmaz, yenmez gibi. Hayır, kesinlikle
Ördek yumurtasından da menemen yapılır diyorsunuz.
kesinlikle yapılabilir. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Yani normal günümüzdeki tavuk yumurtalarının biraz da endüstriyel bir şekilde üretildiğini düşünecek olursak kaz ve ördek yumurtası daha doğal yumurtalardır. Eğer bulabilirseniz.
Ha, evet, tabii evet.
Çünkü her yerde bulmak mümkün değil. Ama şey yapılan, yani normal yumurtayla yapılan bütün yemeklerde kullanıldığını düşüneceğimiz olacak bütün yemeklerde evet, hepsini kullanabiliriz.
Belki miktarı değiştirir işte. Hani iki tavuk yumurtasına bir denk gelebilir mi kaz?
Tabii kaz yumurtası daha büyük, ördek yumurtası birebir demeyelim ama bir tık daha büyük normal tavuk yumurtasına göre ama kaz yumurtası iki katı
Daha büyük çünkü, evet.
Şey, selenyumlu yumurta değil mi?
diyebiliriz yani. İşte bunlar biraz daha endüstriyel olarak <laughs> üretilenler.
Orası diyorsunuz biraz.
Hmm.
Gezen
Selenyumu daha yüksek olan.
Organik olmayan gibi.
tavuğu var, organik olanı var.
Ya şöyle söyleyeyim, organik demek kayıt altına alınarak yapılmış olan üretimler.
Var. Evet, o yeşil sertifikalı.
Hmm.
Evet, bunların her şeyi kayıt altına alınmış.
Hı hı.
Yani tavuğun, beslenen tavuğun yeminin bile sistemli bir şekilde üretilmiş ve kayıt altına alınmış olarak olması gerekiyor ki organik olsun. Doğal yumurtaları ben daha çok tercih ediyorum.
Hı hı.
Yani gezen tavuk mu yoksa <laughs> odasında bekleyip <laughs> yapılmış olan üretimli yumurta mı?
Tabii. <laughs> Evet. Evet, evet.
Gezen tavuk yumurtası daha çok tercih ediliyor tabii ki.
Tabii. Peki. Şimdi süremiz bitmeden aslında çılbırı da soracağım ben.
Evet.
Çünkü poşe diye Melis hoşlanmadığını söyledi ama ben onun aslında çıkışını merak ediyorum. Ya nasıl bulunmuş olabilir ki diye hep düşünürüm yaparken.
Evet. Ya kaynamamış suyun
Yani yağ değil de o suya onu dökeyim de suyu çevirirken o parçalanmasın.
evet nasıl ortaya çıktı değil mi?
Evet, değişik bir icat.
Ya şöyle mutfaktaki birçok şey aslında deneme yanılmalarla ortaya çıkıyor ve geliştiriliyor baktığımızda. Yani bugün yemiş olduğumuz kuru fasulyenin bile bir hikayesi var. İşte no frost derin dondurucuların olmamasından dolayı fasulyeleri bir sonraki mevsime Ne yapmamız gerekiyor? Kurutmamız gerekiyor. Bu şekilde ortaya çıktı. Aslında bu tarz yemekler de öyle. Yani doğru bir çılbır yapabilmek için de biraz önce konuştuğumuz sirkeden bir parça kaynama suyuna koyuyoruz.
Orada yine sirke püf noktası.
Ama bu arada yumurtayı direkt suyun içerisine değil, ayrı bir kasenin veya kepçenin içerisine kırıp yavaşça içine bırakırsanız dağılmadığını göreceksiniz. Yani direkt içerisine kırmaya kalktığınızda parçalanabiliyor, zarar görebiliyor veya daha fazla açılabiliyor. Bu arada suda kaynama noktasında ama kaynamamış olması gerekiyor. Yani 90 ile 95 derece arasında olması ideal.
Melis diyor ki hiç uğraşamam bunlarla, zaten <laughs> yemiyorum diye.
İnanılmaz. Çılbır.
Ya su kaynadı, kenara alın, bir parça sirke koyun, yumurtayı bir kaseye kırıp içerisine yavaşça bırakın, güzel bir çılbır yapabilirsiniz.
Evet.
Tamam.
Galiba bu programın bu dilimini izleyen herkes şimdi mutfağa koşmak suretiyle çeşitli yumurtalı tarifler deneyecek.
Tabii gece acıktık değil mi yatmadan önce?
Evet, acıktık. Çünkü ben öyleyim.